Herkese merhaba, ben Burcu Akdeniz. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik son sınıf öğrencisiyim. Biliyorsunuzdur ki uluslararası ticaret, ithalat, ihracat gibi konuları kapsayan dünya ekonomisinin en büyük sektörlerinden birisidir. Lojistik ise artık dünyada her alanda karşımıza çıkıyor. Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünü hem gelecek vaat etmesi hem de dünyada dinamik bir yapıya sahip olması dolayısıyla tercih ettim. Neden Kahramanmaraş? Herkes gibi Kahramanmaraş'a gelmeden önce benim de çeşitli önyargılarım mevcuttu. Fakat yaşamadan bilinmez. Burada 4 yılımı geçirdim. Aslında bu önyargılarımın ne kadar yersiz olduğunun kanısına vardım. Çünkü her geçen yıl bana yeni bir şeyler kattı ve bu önyargılarım tek tek yıkıldı. Geçirdiğim 4 yıl boyunca aslında Kahramanmaraş'ın gerçekten öğrenci dostu bir şehir olduğu kanısına vardım. Bunun yanında gerek şehir içi ulaşım gerekse kampüse ulaşım oldukça kolay. Tek bir otobüs seferiyle kampüse gelebiliyorsunuz. Peki bu bölümü neden Sütçü İmam'da okumayı tercih ettim? Bölümümüzün fakültemizde yaklaşık 4 yıllık bir geçmişi var. Bizler ilk mezunlar olacağız. Bizler ve bizden sonraki gelecek devrenin oldukça şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bölümümüzün sahip olduğu uzman kadro hem kamu hem de özel sektör ihtiyaçlarına cevap verebilecek öğrenci yetiştirme gayesinde. Eğer sen de Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümü okumak istiyor, herkesten bir adım önde olmak istiyorsan, kendini bu alanda yeteri kadar geliştirebileceğini düşünüyorsan seni de aramızda görmek isteriz.